Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silder.io oynayacağız. Ama niye Kanada bayrağı var ki? Kanada bayrağı değil mi? Kanada bayrağı var. Ben onu değiştiririm şimdi. Bir tur oynayayım. Herkes de benden büyük. Daha yeni başladım. Hemen bunları toplayalım. Evet. Hop. Oba. Yedim. Gel. Allah. Ne yaptım ya? Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam çıkmıştı. Şimdi Wi-Fi'yi kapattığım için orijinal kişilerle oynayamayacağım. Ama o şey bayrak ayarlanamıyormuş. Baktım ona. Yani benim bak Türk. Allah Türk, ben niye öldürdüm ki? Aslında o gerçek bir oyuncu değil. Yani internetsiz olanlar gerçek oyuncu olmuyor. İnternetli olanlar gerçek oyuncu oluyor. Ben şimdi reklam çıkmasın diye internetsiz oynuyorum. Hop. Alalım şöyle. Evet arkadaşlar, silder.io oyunu bir zamanlar acayip ünlüydü. Hala da ünlü mü bilemiyorum. Ama ben eskiden çok oynuyordum. Şimdi o kadar çok oynamıyordum. Aklıma geldi, yükledim. Bir de videosunu çekmek istedim. Öyle. Allah, yandım. Görmeyelim ben öndekini. Hemen buradan hızlanalım. Hızlandıkça küçülüyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Hızlandıkça küçülüyorduk herhalde. Yani ben hatırladığım kadarıyla. Yok arkadaşlar. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ki daha çok böyle oyun videoları gelsin. Paça. Hadi hadi hadi. Aldım. Küçükleri bir tane sarmak istiyorum da hemen yanıyorlar. Şöyle saracağım etrafına. Hah, sardım.
Artık sardım, çıkamaz. Dilan şey yapma. Zorlaştırma işte. Zaten yanacağım. Öyle kıvrım kıvrım bir şeyler oluyor. Allah yanlışlıkla. Buradan mı değişiyor? Aa evet değişiyormuş. Ha, Türkiye bunu seçiyorum. Tamam, oynayalım. Türkiye biz. Oba başlar başlamaz. Oba oba oba. Arkamda arkadaşlar, arkamızda kalanlar ağlar. O yüzden hemen arkayı dönüp geriye alıyoruz. Hı. Kardeşim benim Türk bu. Kanı öldürmeyeceğim. Neredesin? Allah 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 Allah. Daha saramadım bir türlü. Heh, sardım sonunda. Yanıyordum da. Arkadaşlar hiç siz böyle sarıp da öldünüz mü? Çok merak ediyorum. Ben genelde ölmem yani sardıktan sonra. Böyle tam ölüyormuş gibi olurum ama ölmem. Yani o kadar da iddialı konuşmayayım da. Allah ne oldu? Öyle. Bak Türkiye. Bak ben sana sataşmadım, sen de bana sataşma. Aynı ülkedeyiz. ABD'yi öldüreceğim. Dolar düşürme operasyonu. Dın dın dırırırırın dın dırırırırın dın dırırırı. Dolar düşecek. Hadi hadi hadi. Oba, dolar düştü. Bir bakın dolar düşmüş mü? Tabi bunlar ufak şakalar. Bunun da sonu yok. ABD'li yine. Dın dın dırırırırın dın. Hop. Alalım hepsini. Dın dırırırırın. Şu küçükleri sarmaya gerek yok. Çünkü zaten ondan alacağımız şey çok az olur. O hızlanıyor bu. Bir de ama küçükler de tehlikeli abi. Görmüyorsun. Önüne çıkıyor. Sen büyük oluyorsun ya.
Sardım mesela. Bu bayrak hangi bayraktı? Unuttum. Sardım şimdi. Lan gel de yan, gel de yan. Kafa kafaya çarpınca aslında ikimiz de yanmıyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Şu anda 28.yim. ABD. Böyle küçükleri artık sarmak kolay oluyor. Hadi. Hadi öl artık. Hadi öl artık. Tövbe tövbe. Dur şöyle almadım herhalde. Şimdi oldu. Büyük bir kişi bulayım da. Şu birazcık diğerlerine göre yine. Hop sardım. Aha Alman. Euro'yu düşüreyim mi? Alman Euro değil ya. Herhalde aynı. Euro'ydu. Aha Alman. Tamam. Şarkımı söyleyemeden öldü. Ejderha kafalı. Kanat mı o? Ejderha mı? Bu ne yapıyor? Kendi kendine dönüyor öyle. Yandı. İkisini aynı anda mı? 3. Üçünü aynı anda sardım arkadaşlar. Hop, aldım. Bununkine. Gel. Gel. Ah, o da öldü. Arkadaşım da öldü. Ne yapalım şimdi? Gittik. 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 Çok kötü oldu. Türkiye bak seni öldürmeyeceğim. Japon. Ya ölüyorum ya. Oynamaya devam edelim ama. Pes etmek yok. Ne haber? Hop. Hemen yine birazcık büyüyeyim. Az önce güzel büyümüştüm ya. Ya bayağı iyiydi. Ben dedim ya hani böyle sarınca yanmam diye. Bakın dedim o kadar da emin olmayayım diye. Bakın gördünüz işte. Sarınca da şey oldu. Rus. Ya ne oluyor bana ya? Bana ne oluyor arkadaşlar? Tövbe tövbe. Ne oluyor bana? Neyse konsantrasyonumu verip hemen devam ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Üç büyük ülke etrafımızda. Aha, rengarenk. Türkiye'yim ben. Hadi. Hadi. Türkiye hayır. Türkiye hayır. Aha, Hello Kitty bu. Bu Hello Kitty mi? Hello Kitty mi? Hatırlamıyorum. Hello Kitty mi bu? Ben söyleyin. Olsun hadi. Hoppa. İngiltere. Ama ikimizi aynı anda öldürdü. İngiltere'ye baksan. Hemen girelim. Yeniden arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah. Güzel. Baba. Benim yemeğimi çalmaya mı kalktın sen? Hop. Ben öldürdüm. Seni öldüreceğim oğlum. Oğlum seni öldür. O beni öldürdü. Neyse, madem öldüm. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.